Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ETS2'ye nasıl mod yüklenir onu anlatacağım. Birinci sitemiz bu. İkinci sitemiz de bu. Bugün bu M8 arabasını seçtim. Güzel bir mod. Burada size nasıl kurulacağını her şeyi anlatıyor. İndire basıyoruz. Ondan sonra bağlantıyı oluştur. Burada birazcık bekletiyor size. Ondan sonra indirme bağlantısı. Burada reklamlar çıkabilir önünüze. Ondan sonra bir daha basıyoruz. Ve yüklemeye aldı. Buradan da şu an beyaz ekran görüyorsunuz ama <clears throat> videoda olduğumuz için beyaz ekran veriyor. Bakın burada otobüs modları, araba modları. Buradan da indirebilirsiniz. Şu an modumuzu insin. Bu sitede başka modlar da var, haberiniz olsun yani. Kamyon modlarıdır. Önünüze birazcık fazla reklam çıkar ama güzel modlar vardır tabii ki. Dorsa modları, otobüs modları, ondan sonra yani tırın içinin modları, iç eklentiler, yazılar falan modları. Parça mesela şu küpeler falan diye. Ve modumuz indirildi. Şu an şeye geliyoruz. Dosyalara. Belgeler diyoruz. Euro Truck Simulator diyoruz. Mod diyoruz. Buradan geliyoruz. Bu inen modumuzu alıyoruz. Sürükleyerek buraya atıyoruz. Bakın gördüğünüz üzere geldi. Ondan sonra burayı kapatıyoruz. Burayı aşağı isterseniz kapatın, isterseniz kapatmayın. Buradan modlara geliyoruz. Bazen modlarınız burada gelmeyebilir. Haberiniz olsun. Bunun nedeni sizin bir tane modunuz vardır. Oyunu böyle destekliyordur ama diğer modunuz öyle desteklemiyordur. Onun yüzünden gelmiyordur modlarınız. Bakın buradan açtık şimdi. Ondan sonra kariyere devam et diyoruz. Çekici galerileri. Buradan mod bayisine eriş diyoruz. Bakın burada bazen kasar. Burada mesela sizin diğer modlarınız çıkar. Burada bazen modlarınız gözükmez. Onun nedeni de dediğim gibi bir modunuz mesela bu mod bu arabayı desteklemiyor. Bu modda bu arabayı desteklemiyoruz. Eğer siz bunu başa alırsanız bu mod gider. Eğer bunu başa alırsanız bu mod gider. O yüzden bazen gelmiyor arabalarınız. Onun da tavsiyesini yapacağım birazdan. Başka bir videoda.
Şimdi geldi. Yine bakıyorum. Bakın Amarok modumuzu açmıştık. Amarok modumuz gelmiş. Mesela bu arabayı alalım. Hemen burada bir modifiye yapalım. 4x4 olsun. Ya da 2 olsun. Bizimki birazcık drift atsın. Ondan sonra ben beyaz seviyorum Amarok'ların. Mesela bu ne? Kaput olsun ya. Alman plaka olsun arabamız. Jantımız zaten yok. Böyle olsun. Ne aldığını anlayamadım ama. Arkasında yük olsun. Bunu çıkarmayalım. O içi bayağı kaliteli. İçi güzel. İçi çok kaliteli. ETS 2 yapalım bundan. Tamam, onayladım. 800.000 lira. Tabii ben şey yapmadığım için. Burada da bir tane daha arabamız var. Geldik. Evet, modumuz geldi. Şimdi gördüğünüz üzere o bayağı şey ve güzel mod. Oo, devrilme riski var. Birazcık dikkatli sürün. Normal klasik kornası var. 4x4'te farkı var mı onu anlayamadım be. Şöyle bir otobana çıkalım. Sinyalleme çalışıyor, güzel. Kırmızı yanıyor ama ben şu an oyunda olduğum videoda olduğum için durmayacağım. Sakınlıkla bunu yapmayın. Kırmızı ışıkta her zamanki gibi durun. Sınırlarını zorluyorum diyorum. Uzunlarımızı da açalım, siz daha rahat görün. Daha ekran parlaklığımızı biraz daha arttıralım. Şöyle. Ay kardeşim. Gerçi sen çekicisin, yavaş gitmek zorundasın. Şöyle bir sınırlarını zorlayalım diyorum ben.
5000 devirden sonra gitmiyor. 6-7 yok yani. 8 de varmış. Güzel ama göstergesi yanlış gösteriyor. Şu oyundaki gösterge yanlış gösteriyor. Sağdaki kilometre sağa bakın. Şeyimiz var. Polisimiz var burada. O yüzden bir de çok şeyli mod. Az bir şey bastım mı gidiyor. O yüzden ben yine tavsiye ederim. Yavaş bir şey merak ettim. 4x4'te yanlıyor mu? Onu merak ettiğim için hemen deneyeceğim. Çok da güzel kaymıyor. O yüzden o devrilme riski çok arkadaşlar. O yüzden ya da benim ayarlarımdan onu bilmiyorum ama yani şöyle az bir şey gaz bastığımda hemen tekerleklerin kalktığını görüyorsunuz. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Böyle modların devamını gelmesini istiyorsanız görüşürüz. Abone ol, like at.